Şiyar, şiyar. Şiyar, doktor şiyar.
Seneden böyle çok eski. Bölgesel rehberim İran'da. Şu an Saholan Mağarası'ndayız. Saholan Mağarası Urumiye Mahabad arasında yerin 80 metre derinliğindedir şu an. Burası 1890 yılında Jacques de Moran, Fransalı bir araştırmacı grup tarafından bulunmuş. O zamandan beri faaliyettedir. Burada geldiğiniz zaman hem görme imkanınız var, tarihi yer görme imkanınız var. Bir de buradaki botlarla yüzme imkanı bulmaktayız. Yüksekova'dan gelen 18 kişilik grup Mehdi Gözay'ın Bey'in yönetiminde olan grupla burada geziyoruz. Arkadaşlar burada gezintiğimiz zaman bir de tekne turu yapıyorlar burada. Fransalı turist tarafından bulunmuş. O sene köylülerle beraber buranın haritasını çekmiş. İçeri girmişler, burayı o zaman bulmuş. 1890 yılından beri. Evet, o yıldan beri faaliyette var. Abla kaplumbağa. Vallahi buz gibi. Buz gibi suların içinde tekne turu yapıyoruz. Buz gibi. Bak.
Bugün ekibimizle birlikte Mahabad'a geldik. Mahabad'ın Saholan Mağarası'nı gezmeye geldik. Saholan Mağarası 80 metre derinlikte bir mağara. 18 kişilik grubumuzla kayık keyfi yaptık içeride. Muazzam bir ortam var. Yani herkesin gelip görmesini isteriz. Turlarımız devam ediyor. Bizimle keşfedebilirsiniz buraları.
Evet gençler, Yüksekova'dan gelen grup.